Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir sevgili arkadaşlar. AYT konularına başlıyoruz. Birçok öğrenci soruyor. Hocam AYT'ye ne zaman başlamamız gerekiyor? Ben hala AYT'ye başlamadım. AYT matematik konularına başlamadım. Ve TYT konularım da bitmedi. AYT'ye ne zaman başlamalıyız? Sevgili arkadaşlar, AYT'ye başlamanın bir vakti yok ki, sınavlara daha 5-6 ay var. Dolayısıyla hiçbir şekilde geç kalmamışsın. Sınava 3 ay kala bile AYT konularına başlarsan geç kalmış değilsin. Evet. Mesela sınava şu an mesela diyelim ki 6 ay kalmış. Şimdiden başlarsan mükemmel olur senin için. Ama sınava 1 ay kaldı, 2 ay kaldı. Başlarsan biraz geç olabilir. Ama hiçbir zaman geç değil mantığıyla şu an başlaman gerekiyor. Ben şimdi AYT konularına başlıyorum. AYT konularını polinomlarla başlayacağım. Oynatma listesini yapacağım sevgili arkadaşlar. AYT konularını baştan sona kadar sizlere anlatacağım. Eğer benim takip ederseniz benimle birlikte PDF olarak paylaşacağım arkadaşlar. Ödevler vereceğim. PDF'lerinizi indirip benimle birlikte güzel bir şekilde AYT konularını bitirirseniz eminim ki arkadaşlar AYT matematiğini halledeceksiniz ve full çekeceksiniz. Bundan eminim. Çünkü gerçekten inanılmaz dereceden emek veriyorum sizler için ve AYT matematiğini öyle bir güzel detaylı bir şekilde anlatacağım ki, öyle sorular çözeceğim ki tam sınav tadında. Zamanla arkadaşlar birbirimizi daha iyi tanıyacağız. Zaten yorumlarda da kendi eleştirilerinizi, kendi önerilerinizi yazabilirsiniz. AYT konularını benimle birlikte başlarsanız, şu an ben başlıyorum. Hiçbir şekilde geç kalmayacaksınız. Sınava kadar da yanınızdayım. Polinomlar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.